Anadolu'nun mucizelerinden biri Kapadokya'nın Kozaklı ilçesinde saklı. Ve bu mucizenin adı Sanitas Thermal Suite Otel. Kayseri-Ankara yolu üzerindeki Topaklı'dan yirmi dört kilometre içeride, Kayseri Havaalanı'na doksan beş kilometre, Nevşehir Havaalanı'na seksen beş kilometre ve Kozaklı şehir merkezine iki buçuk kilometre mesafedeki Kaplıcalar mevkiinde bir doğa harikası. on dokuz Haziran iki bin on beşte hizmete açılan otelimiz, otuz bin metrekare bahçe ve kırk üç bin metrekare kapalı alanıyla dünyanın en büyük ve en lüks termal tesislerinden biri. Bir King Suite, yirmi üç Queen Suite, yüz doksan dokuz Family Suite, yirmi dokuz standart, üç engelli olmak üzere toplam iki yüz elli beş odası ve bin iki yüz yatak kapasitesiyle Sanitas Thermal Suite Otel, misafirlerine her anlamda ayrıcalıklı bir tatil sunar. Tüm odaları halı zeminli olan otelin odalarında uydu yayınlı L C D televizyon, telefon, minibar, standart odalar hariç balkon, banyo, emanet kasası ve saç kurutma makinesi mevcuttur. Tesisimiz bay bayan mescitleri, kreş oyun salonları, şark köşesi, sinema, tiyatro salonları, masaj salonu, güzellik merkezi, vitamin ve oksijen barları, üç adet panoramik asansör, iki adet bay bayan ayrı havuz bölümü asansörü, bir adet servis asansörü, telefon, faks, internet kafe, mini bar, kuru temizleme, çamaşır yıkama, oda servisi, tenis kortu aydınlatması, bir adet butik ve mini marketiyle her türlü ihtiyacınızı karşılamak üzere zengin alternatifler sunmak üzere tasarlanmıştır. Otelimizde iki adet beş yüz kişilik restoran, seksen kişilik alakart restoran, romantik barı, üç adet vitamin barı, iki adet lobi barıyla Sanitas Thermal Suite Otel, siz misafirlerine yöresel Türk ve dünya mutfaklarından seçkin lezzetler sunar. İslami usullere uygun helal yiyecekler ve alkolsüz hizmet anlayışıyla hayalinizdeki tatil sizleri bekliyor. Sanitas Thermal Suite Otel, helikopter pisti, açık ve kapalı otoparkı, seminer salonu, bölgenin en büyük bin üç yüz metrekare salon artı beş yüz metrekare fuayesi olan bin iki yüz elli kişi kapasiteli tam donanımlı konferans salonu, bin kişi kapasiteli banket salonu, yüz kişilik yüz on metrekare toplantı salonu, yirmi beş kişilik elli dört metrekare oval masa toplantı salonu ve son yıllarda önem kazanan kongre turizmine de uygun olanaklar sağlar. Erciyes Kayak Merkezi'ne oldukça yakın olan otelimizden peri bacaları ve balon turlarına da günübirlik turlarla sadece bir saat içerisinde ulaşabilirsiniz. Sanitas Thermal Suite Otel'in her derde deva şifalı suları, efsanelerin dilden dile dolaştığı Kozaklı kaplıcalarından kaynaklanır.
Efsane, her kaynağın başında Kozaklı'nın şifalı sularında deva bulan Frigya Kralı Midas'ın güzeller güzeli kızı Sunay'ı fısıldar. Sanitas Thermal Suite Otel, jeotermal su kaynaklarıyla kaplıca turizmini daha geniş kitlelere ulaştırmayı hedeflemektedir. Sağlık turizminin öncü isimlerinden biri olan Sanitas Thermal Suite Otel, Türkiye'de radon gazı içeren on dört termal sudan birine sahiptir. Kaplıca suyu içerisindeki florür, sülfat, sodyum, kalsiyum ve radyoaktif bileşenleriyle sağlık kaynağı olma özelliğini sunar. Sıcaklığı doksan yedi dereceye kadar ulaşan kaplıca suyu, adale ve kemik rahatsızlıklarına, kireçlenme, kısmi felç, bazı cilt hastalıkları, mide, bağırsak, böbrek, idrar yolu rahatsızlıkları ve romatizmal hastalıklara şifa olmaktadır. Uzman doktorların nezaretinde fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetlerinin yanı sıra yosun, ayurveda, tai masajı, zenhatsu, refleksoloji, bitki banyosu, total selülit, migren masajı, cilt bakımı, çamur terapi, balneolojik terapi, aromaterapi, hidroterapi, bay bayan kuaförleri, özel diyet, kilo kontrolü, vücut analizi, lenf drenaj, şansipaj uygulamalarının sunulduğu otelimizin güzellik merkezi, eğlenmek, dinlenmek ve yenilenmek için sizleri beklemektedir. Daha genç bir görünüme sahip olmak istiyorsanız Kozaklı'ya gelmeniz yeterli. Sanitas Thermal Suite Otel, hücre yenilenmesini hızlandıracak anti-aging mucizesiyle arzu ettiğiniz güzellik ve gençliğe kavuşmanızı sağlıyor. Sanitas Thermal Suite Otel, özel tasarlanmış iki bin beş yüz metrekare bay havuz kompleksinde bir adet kapalı erkek yüzme havuzu, bir adet kapalı erkek termal havuz, yüz yirmi metre uzunluğunda erkekler için spiral aquapark, iki bin beş yüz metrekare bayan havuzu kompleksinde bir adet bayan kapalı yüzme havuzu, bir adet bayan kapalı termal havuzu, doksan beş metre bayanlar için kapalı spiral aquaparkı hizmetinize sunmaktadır. Yine bay ve bayan ayrı olmak üzere Türk hamamı, sauna, Fin hamamı, fitness center'ın yanı sıra altı adet V I P aile banyoları, iki adet kapalı çocuk yüzme havuzları, oyun parkı, iki yüz kişilik sinema ve tiyatro salonu, yüz kişilik televizyon odası, iki yüz kişilik amfiteyatro, tenis, masa tenisi, voleybol, bilardo, masa topu, air hokey, internet kafe ve oyun salonuyla Sanitas Thermal Suite Otel, eğlenceli ve sağlıklı bir tatil vaat etmektedir. dört yüz kırk dört yetmiş dokuz seksen iki.